Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün çıkartmalarımı açacağız. Bakalım hangi çıkartmalarımız açılmış. Uzun zamandır bakmıyorum. Bugün zaten ilk video paylaşacağım. Çünkü yani kaç gündür video atamıyorum. Ve şimdi sizlerle beraber yani bütün yani kartlarımızı açalım. Çıkartmalarımızı yani. Fena değil. Bakalım. Yani bir yerden kıyafet çıkabilir belki. Sipariş verebilir miyim? Arkadaşlar bir dakika buradan başlayalım. Evet, gidelim. Ay ne oluyor? Hemen böyle yavaş yavaş gidelim. Sakın soğutma arkadaşlar. Ses ne be? PKX'de hayranı. Keşke sürü ay, çok güzel. Evet. Şimdi her yer resim. Arkadaşlar boş verin. Her gün buradayım. Çok güzel. Tarzın düşkün. Düşkün ne demek arkadaşlar? Yorumlara yazabilir misiniz? Düşkün ne demek? Görev yapmak çok eğlenceli. Hemen açalım çünkü yoruldum. Görev tamam. Biraz uzun sürdü. Ne uzun sürdü acaba? Sıra dışı bir başlangıç. Sıra dışı de... Neyse arkadaşlar okuyamıyorum. Yarkın kayaçları. Yarkın bir neyse. Başlangıç. Nadir koleksiyon. Oo, bayağı açılmış. Ben bunu uzun zamandır açmıyorum. Dostlarla beraber efsanevi bir başlangıç. Açıl susam, açıl. Arkadaşlar bayağı bir çıkartma açılmış. Ben çok şık, çok şık. Biraz uçlardan al. Saçıma kestirmemem gerek yok, kestirmeme gerek yok yani. Ufak koleksiyon. Arkadaşlar benim Türkçem çok bozuk. Neyse boş verin. Başka evlerden öğreniyorum.
Ben mi? Arkadaşlar. Hoş ev. Nice. Herkese kapı aç. Açık yani. Yolu yırladım. Ah. Arkadaşlar inşallah buradan kapı çıkar. Ben bu arada sonra sizlere kombin, ben birazcık kombin yapalım. Buradan al. Neden al demek? Cep. Ay arkadaşlar. Her altın önemli. 1000 altın yatırıldı. 10.000 altın yatırıldı. Gerçekten mi? 30.000 altın mı ne? Altın ne? Matlik yeşil. Cebim. Arkadaşlar bunu çekeceğim biraz. Fırsat saati. Yeni arkadaşım. <laughs> Arkadaşlar bazılarından çıkarttım çünkü bazıları sahte ve dolandırılıyor. Ve arkadaşlar yani birazdan da profillerimize bakalım. Bakalım kaç like gelmiş. Var yapacak iş çok. Çok tatlı onun bir çiçeğim. Göz göze sadık dosta sadık dost. Evet. Bir balık kalsı. Beni takip et. Balık. Balık balık. Arkadaşlar bu arada balığın adını Bor koydum. Blup blup blup. Blup blup. Ben böyle çok seviyorum demeyi. Ve bir son bir de. Arkadaşlar yani çok açılmış gitti. Bir de bakalım hangisini yapabiliriz. Şimdi açalım. Oo, toplam 100 pizza teslimi meydan okuma. Oha. 100. 100 sakın. Toplam görüntü PK sonra neyse. PKX'de onur 100 günlük ya da daha eski bir hesapla PKX'de oyna. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bakalım. Arkadaşlar yok. Bilet toplayıcı kadar genel. Tamam. Ah ne oluyor? Aman tanrım. Arkadaşlar. Ay neyse. Şimdi ben evime gidiyorum. Arkadaşlar bakın burada kaç bini almış. Oha bu 22. Aman tanrım. Neyse ki değildi. Zaten alt tarafta paylaştım. 32.000 beğen olmuş. Çok teşekkürler valla. Yani vallahi beğenmiş. Ay çok teşekkürler. Böyle. Şimdi bakalım. Burada da 18 takipçi almışız. Tamam bu da iyi. Neyse iyi. Bakalım. Tamam. Okey. Ben bunları da beğeneyim. Beğenmemişim.
Arkadaşlar fotoğraflarımı beğenmemişim. Arkadaşlar ben sevmiyorum kendimi. Neyse. Bu arada arkadaşlar bazılarına takip yani mini YouTube'da tanıdığı için bir ilk videomu gördüğü için bazıları o yüzden gelmiş. Video tuttu beni. Bugün bu kadardı. Evet. Tamam. Arkadaşlar ben bir tane fotoğraf açacağım. Şimdi böyle yapalım. Aa ya.